Üç.
Sevgili Bakırköylüler, Ataköylüler, Yeşilköylüler, şu anda balıkçı Yüksel'deyiz. Daha doğrusu Efsane Balık'tayız.
Efsane balık.
Yüksel e, balık burada balık sektöründe yetişmiş bir kardeşimiz.
Evet.
E, şimdi şu anda Bakırköy merkezde olan bir yerimizde özellikle bir çorba için öneriyoruz. Sağlık için çorba, balık çorbası. Ondan sonra Yüksel Bey, e, bu mu şeyiniz? E, fırında mı pişiriyorsunuz?
Bu fırında balık kavurmamız. Fener kavurması.
Fırında balık kavurması. Ne var içinde?
Fener kavurması. Ee, içinde e, sarımsak var, tereyağı var, yeşil biber, mantar ve fener balığı.
Evet, çok da çok da güzel görünüyor.
Üzerinde de kaşar. Evet.
Peki, bu nedir sevgili abim?
Bu balık böreğimiz e, levrekten yapıyoruz içinde.
Evet.
Levrek balığı var işte, işte sebzeli levrek.
Bir bu çeşit mi şu anda?
Evet.
Tamam. Bu nedir hocam?
Bir de karides, tereyağında karides var.
Evet.
E, te- karides güveç de var. Kaşarlı olan karides güveç.
Evet.
E, bunda da tereyağlı karides. E, yeşil biber, sarımsak, pul biber, tere, karides var içinde.
Güzel. Bu hocam?
Bu da kalamarımız. Ara sıcak kalamar.
Kalamar. Güzel. Salata mevsime göre mi?
E, salata, mevsim salatası var. Çoban var. Bir de mevsim salatası peynirli var.
Ha, peyniri de var.
Peynirli mevsim salatası var işte.
Alternatifler var yani sonuçta.
Var var, çeşit bol.
Peki. Hamsimiz şu anda önemli.
Yani şu anda hamsi mesela e, istavrit var, mezgit var, tekir var, tavuk balığı var. Yani çeşit bol.
Güzel.
Sadece hamsi koyduk buraya.
Hocam çocuklara köfte konusunda
Evet, çocuklar e, köfte, balık köftesi.
balık köftesi.
Somondan yapıyoruz.
Evet.
Yani çocuklar çok sevdiği bir balık.
Güzel. Ve finalımız.
Evet, çupra, deniz çuprası. Yani ayrıca denizde mesela ızgarada çupra var, levrek var, çinekop var, somon var.
Peki bu bunu başka türlü ne yapabiliyoruz? Hani başka çeşitleri var mı?
Yani bunu e, çupranın aynı böyle kavurması da olur, tavada da olur, e, buğulaması olur.
Tamam. Güzel.
Yani ızgarası bu.
Peki. Şimdi biz şu anda burada e, edindiğimiz şu. Şimdi etrafımızda memur emeklilerimiz var.
Evet,
Şimdi emeklilerimiz gelse iki kişi, hani eşiyle geliyor ya. İki kişi gelin tek kişi ödeyin dediğimiz zaman bu insanlara bir çorba ikram edersin.
evet, evet.
Doğru mu?
Doğru.
Arkasından salatasını verirsin.
Salata, ara, ara sıcak kalamar veya karides veririz.
Arkasından sıcağı verirsin. Verirsin. Arkasından e, çupra balık veririz.
Izgara çupra olur, levrek olur.
Tamam. İki kişi gelin tek kişi ödeyin dediğimiz zaman nasıl bir rakam ödesin? Evet, bize bir özel bir fiyat olsun.
iki yüz lira.
iki yüz T L.
Evet.
Evet, duydunuz. iki yüz T L.
Ve kırk yılın tecrübesi.
Artık tecrübe her yerde var.